Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar aşırı derecede rüzgar olduğu için ee, evde ses kaydını yapıyorum. Ee, bugün deli kız beni aşırı derecede şaşırttı. E, zaten videoda da göreceksiniz. E, yuvasından çıkarttıktan sonra e, bizim eski yuvalar biliyorsunuz e, toprak altında. E, oraya girdi ve oraya e, bildiğiniz sanki böyle bakın yuva arar gibi zaten görüyorsunuz. E, hani doğum yapacağı zaman kendine yer yapar ya dişi köpek. E, bunu gösterdi bana. Bakın şu anda girdi içine. Ben birazdan e, o kovayı alacağım oradan. E, tekrar çıkacak ama e, kendi şeyiyle girdi yani. Ben tıkmadım yani arkadaşlar. Bakın. Şu anda oraya yattı. Herhalde e, inşallah yavru alacağız. Öyle ümit ediyorum. Şu anda ben kovayı alacağım arkadaşlar oradan. Kovayı aldım ama çıktı. E, yine de girecek. E, ne yaptım? Ben de arkadaşlar o diğer yuvadan çıkarttım. Uzun bir zincirle e, yaklaşık bir on metrelik zincirle e, oraya bağladım. İnşallah oraya girip çıkacak. Yavrularsa orada yavrulayacak arkadaşlar. <laughs> Bu arada kurtbağan durmuyor, yine beni yıkacak dürzü. Ee, arkadaşlar çok aşırı derecede bir rüzgar var. Allah'tan çiftli, şeyin, e, yuvaların arka tarafındaki yani içinden çatıyla e, duvarın arasındaki e, arada bir boşluğumuz var, açıklık var. Bakın saclar e, kalkıp kalkıp iniyor aşağı. E, rüzgar atma olasılığı var. Bu arada arkadaşlar üç e, grup yaptım. E, iki ekibe ayırdım daha doğrusu. E, Kurtboğan, e, Deli Kız ve Yaman üçlüsüyle e, gezintilerimiz olacak. Pusat, e, Bozo ve Aykız e, üçlüsüyle bir gezintimiz olacak. Bu arada yanımda bir arkadaşım var. E, Kurtboğan'ın e, geri vites yapmayacağını e, söyledi e, Bozo'ya karşı. Ben de e, ona söyledim hani tamam geri geri vites yok ama e, Bozo genç olduğu için e, bir de Kurtboğan yılgın olduğu için e, bir, bir tek telin arkasında böyle bir atar gider yapıyor dedim. Onu bir böyle bir görüntüledik, e, çektik. Dürzü öyle beni kalkıyor bakın bakın arkadaşlar bakın. Hiç durmuyor ki hiç dürzü. <laughs> İnşallah şu deli kız e, yavru verir de arkadaşlar. E, mutlu, mutlu eder bizi. Vallahi çok uğraştık biliyorsunuz. Bayağı çaba gösterdik.
Rüzgarı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Vallahi köpeklerin üstündeki tüyler bile kabardı. <laughs> Pusat diyordu pusat. Hemen dışarı çıkmaya çalışıyordu. Onu geri tekrardan yuvasına koydum. Şimdi üç, bu üçlümüzü de e, dediğim gibi ayrı ayrı gezdireceğim arkadaşlar. Bu e, daha önceki gittiğim e, bir dağ vardı ya arkadaşlar. E, adını siz getirin. Kurtboğan ve Yaman'la gittiğim e, gezinti yerine Deli Kız'ı da götürmeyi düşünüyorum. E, yalnız birkaç gün daha bekleyeceğim. E, Deli Kız yavru falan yaparsa e, diye e, biraz daha bekleyeceğim yani. İnşallah ümitlendirdi bugün bizi. E, mutlu etti bir nevi. İnşallah yavru verir de e, kralımızın soyunu devam ettiririz. E, ay, ay, ay kız ay kız var ya, ay kız arkadaşlar. E, çok dehşet bir köpek. Vallahi yere geliyor ben bile tırsıyorum yani. <laughs> Adam korkutuyor yani arkadaşlar, gerçekten de öyle bir sıkıntısı var. Bakın şimdi yine yuvasına girecek. Aynen. Bakın arkadaşlar. <laughs> İnşallah orada yavru verirse burada verecek arkadaşlar. Demek ki hayvan e, zaten biliyoruz da böyle yer yapıyormuş. E, güzel de oldu yani.